Canlarım selam. Yine tertemiz, taptaze, bomba gibi bir kampla karşınızdayım. Nedir? Merak ediyorsunuz değil mi? Arkadaşlar, matematiğe ilk adım kampımız başlıyor. Şimdi neden matematiğe ilk adım, neden ilk adım, neden temel bu kadar önemli ondan bahsedeyim sana. Şimdi artık Y K S sistemi oturdu. Çift oturumlu sistem dördüncü senesini yaşıyor bu sene. Ve artık biz az, yani artık anladık sistemin bizden ne istediğini, ne beklediğini. Sistem bizden arkadaşlar temelimizin çok kuvvetli olmasını istiyor. Yani temel problemlerin varsa hem T Y T'de o verilen kısa sürede o nitelikli soruları çözemiyorsun, hem de A Y T'de o işlemlerin içinden çıkamıyorsun. Temel her zaman bizim ayağımızda bir bağ. Yanlış öğrenilen ya da eksik öğrenilen ya da hiç öğrenilmeyen temel matematik her zaman sınavın her noktasında karşımıza çıkıyor. Sadece sınav için değil, hatta sınavdan önce bunu tespit etmek daha önemli. Ara gruplar, dokuzdan ona geçenler, ondan on bire geçenler, on birden on ikiye geçip artık yeni üniversite adayı olan arkadaşlar, bu kamp eğer matematikle aranızdaki buzları eritmek istiyorsanız, matematik bana çok uzak hocam diyorsanız tam size göre bir kamp başlıyor. Çünkü Mert hocanız yine her zaman olduğu gibi size uzakları yakın etmeye geliyor. Arkadaşlar matematiğe ilk adım kampında ne yapıyoruz biliyor musunuz? Sıfırdan, bak burada da öyle yazıyor. Sıfırdan, sıfır, sıfırdan bir öğrenciyi alıyoruz ve matematikte temelini oturtuyoruz. O hani tuğla taşları var ya, hani o binanın inşa edileceği zemin. İşte o zemini öyle üç beş dandik tuğlayla falan değil, öyle yarım yamalak öğrenilen bilgilerle değil, tam anlamıyla onun üstüne beş yüz katlı bir bina dikecek kadar sağlam, sağlam hale getiriyoruz. Biz temeli sağlam hale getiriyoruz. Biz ilk adımı atıyoruz. Ondan sonra sen o binayı dikmeye başlıyorsun. Dikmek için önünde dört sene varsa dört sene, üç sene varsa üç sene, iki sene varsa bir sene varsa bilmem. Ama o binayı sen kendi başına dikebilecek hale bu temele oturttuktan sonra geliyorsun. Sonra binayı diktikten sonra aşağıdan millete el sallarsın böyle, ne haber lan falan <laughs> dersin. Tamam mı gençler? Sıfırdan başlıyoruz ve zirveye, zirve noktasına kadar çıkaracağım zaman. Bu, bu şu anlama gelmiyor. Bu kampta hem sıfırdan her şey hem de böyle en tepede her şey yok. Bu kamp bir başlangıç kampı arkadaşlar. Bu kamp her konuyla ilgili, birazdan kamp programında konuları da göreceksiniz. Size matematikte her konuyu en baştan öğretecek. En temel özelliklerini, pratik yollarını, kısa yollarını, her şeyi gösterecek ve artık bu kampın sonunda matematik temeliyle alakalı hiçbir probleminiz kalmayacak. Şimdi gelin bir kamp programına değinelim. Sonra işte P D F'leri nereden işleyeceğiz, ödevleri nereden vereceğiz, ne yapacağız, ne edeceğiz onunla alakalı konuşalım. Önce kamp programı. Gel bakalım. Arkadaşlar matematiğe ilk adım kampımız beş Temmuz Pazartesi günü birinci videosuyla, birinci günle başlıyor. Toplama çıkarma videosuyla en temelden başlıyoruz ve tam otuz gün sürecek bu serüven. otuz günün sonunda çarpanlara ayırma iki videosuyla noktayı koyuyoruz, son buluyor. Ve bu otuz gün içerisinde her gün En verimli şekilde geçecek. Ben bütün eforumu sarf edeceğim arkadaşlar. Temeli size oturtmak için her gün ilmek ilmek işleyeceğiz bu dersi. Böyle resim yapar gibi, bir heykel yapar gibi, bir eser ortaya çıkartır gibi matematiğin tuğla taşlarını en temel seviyeden adım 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 döşeyeceğiz. Peki hocam, tamam, yapmaya başladık. Mesela diyelim ki beşinci gün basit denklemler. Ben bunu, siz bunu başladınız, anlattınız, ben de anladım. Peki orada benim görevim bitti mi? Tamam mı? Ben yani basit denklemleri öğrendim mi? O gün paylaştığınız P D F'i de çıktı aldım. Hepsini doldurdum da sizi de çok güzel bir şekilde dinledim. O gün benim görevim tamam mı? Değil. Keşke o kadar kolay ola- olabilseydi. Bizim en büyük yanılgılarımız bunlar zaten. Temelimiz yok ama istiyoruz ki her şey hemen olsun. Temelimiz yok ama istiyoruz ki en zorundan başlayalım ve temelin olmamasına rağmen üç haftada her şeyi halledelim. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Temel yoksa önce temeli oluşturacağız. Ve sadece video izlemeyle, sadece beni dinlemeyle olmaz. Beni dinlemek işin çok büyük bir kısmı. Not alıp onu anladığını kağıda geçirmek işin çok büyük bir kısmı ama işin en büyük kısımlarından bir tanesi ödevler. İşte Matematiğe İlk Adım kitabı bu noktada bize çok yardımcı olacak. Diyelim ki beşinci gün basit denklemlerden konuyu bitirdik mi? Ben size hemen diyeceğim ki arkadaşlar sayfanızın, e, kitabınızın şu kısmını açın bakayım. Orada basit denklemlerle ilgili dört tane ödev var. Bugün o dört ödevin dördünü de bitiriyorsunuz. Zaten bizim kamp içeriğimiz bu kitaba tamamen entegre halde. Yani bu kitapla tam paralel şekilde yürütüldü. Yani oradan beni dinlediğiniz zaman buradakiler tam size böyle ha demek ki anlamışım. Ha burayı anlamamışım. Burayı tekrar Mert Hoca'dan dinleyeyim ya da video çözümünü izleyeyim. Sadece bu soru için çözümünü anlayayım diyebileceğiniz bir seyirde devam edecektir arkadaşlar. Ve şöyle söyleyeyim size. Kitap öncelikle mesela asalsayılar kısmından göstereyim. Önce şu şekilde alıştırmalarla başlıyor. Yani önce biraz alıştırma yaptırıyor size arkadaşlar. Yani şıklı sorular değil, aynı bizim P D F'lerimizdeki gibi önce pratik alıştırma soruları, daha sonra testlere geçiyor. Bakın burada da normal soru bankasındaki gibi testler var. Bu testlerle de arkadaşlar aynı bizim P D F'imizde de bu şekilde hem alıştırmayla başlıyor, sonra testlere geçiyor. Burada da artık yavaş yavaş sizin ayağınızı matematiğe doğru biraz daha alıştırma noktasına doğru sizi ilerletiyor. Peki hocam tamam, şimdi şu P D F'leri bir göster. Bu derslerde ne yapacağız? Nasıl bir format ayarladın? Size yine güzeline düşündüm. Gelin şimdi size birinci ve ikinci gün, günden birer bir kuple şöyle ders P D F'ini göstereyim. Gençler sizin zorlanmamanız için, sizin hem kolay çıktı alabilmeniz hemen hem de kolay takip edebilmeniz için yine A dört formatında bir e, Ders notu P D F'i oluşturdum. Şöyle baktığınız zaman mesela özelliklerimiz var. Ee, işte şuradan mesela yakınlaştırayım size. Özellikle size o konuyla ilgili söylemek istediğim şeyleri söylüyorum. Buralarda ufak tefek örnekler veriyorum. Aynı şekilde siz de bunun P D F'ini alır önünüzde çıktı halinde durursa bizim için çok büyük kolaylık olur. Çünkü özelliklerden sonra hemen örneklere başlıyorum. Örnekler basit başlıyor ama tabii ki bütün kampta çok basit ilerlemiyor. Basitten zora doğru artık en sonlarda birazcık işleri karıştırıyoruz arkadaşlar. O kadar da lazım değil mi? Bu e, format aynı şekilde böyle devam ediyor. Sorularımız aslında böyle e, dediğim gibi temel seviyeden başlıyor ama T Y T'ye göz kırpan işte böyle e, hava sıcaklıkları, problem tipi e, matematik soruları vesaire, bu tip sorularla da biraz böyle sınavlara göz kırpmıyor değiliz arkadaşlar. Dikkat notlarımız var mesela. Dikkat notlarında biraz böyle size sizde oluşan kavram yanılgılarını önlemeye çalışıyorum. Yanlış öğrendiğiniz ya da yanlış öğrenme ihtimaliniz olduğu şeyleri biraz size doğru öğretmeye çalışıyorum. Ve bunlarla alakalı da yine pratik örnekler veriyorum. Tabii ki yine kolaydan başlıyor ve zora doğru ilerliyor arkadaşlar. Ve her P D F, her günün, mesela bugün ikinci günmüş arkadaşlar. Bakın ikinci günün bittiğini nereden anlıyoruz? Buradaki ödevlerden. Her P D F'in sonunda da hangi nereye ödev yapmanızla, e, yapmanız gerektiğiyle ilgili notlar var. Bunları bunlar P D F'te de var. Bunları mesela son soruyu çözdükten sonra P D F'te de göstereceğim. Tabii ki kendimi şöyle birazcık size gösterip yakınlaştırıp şöyle birazcık sizi böyle bir ablukaya alıp kitaptan da arkadaşlar bakın buraları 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 yapacaksınız diye çift hatırlatma yapacağım ki size aklınıza kazınsın. Ondan sonraki derse kesinlikle ödev yapmadan gelmeyin arkadaşlar, tamam mı? Şimdi genelde en merak edilen şeylerden bir tanesi, hocam bir kamp başlarken bile bunu çok duyuyorum. Bundan sonra ne yapacağız? O konuda çok e, meraklı bir e, öğrenci kitlesi olduğunu karşımda biliyorum arkadaşlar. Şimdi bu, bu ilk adım e, olayı, ilk adım kamp sistemi bizim için devam edecek arkadaşlar. Matematik ilk adımla beraber ben size matematiğin temellerini çok güzel bir şekilde oluşturacağım. Ama o size yetmeyecek. Matematik temellerini oluşturduktan sonra böyle avuçlarınız kaşınacak. Hocam ne yapacağız? Bundan sonra ne var? Bize bir şeyler getir, kamp getir, kitap getir, soru getir diyeceksiniz. İşte matematiğe ilk adım bittikten sonra artık o meşhur T Y T'ye hafiften bir göz kırpacağız arkadaşlar. Ve matematiğe ilk adımdan sonra T Y T'ye ilk adım kampımızda başlayacak. T Y T ilk adım kampımızda da yine matematik ilk adımda olduğu gibi hani bu yeni nesil dediğimiz mantık var ya, görsel sorular ya da böyle klasikten ziyade bizi böyle düşünmeye sevk edecek, bizi biraz daha böyle o konuda düşündürtecek soruları çözmeye yönelik çok güzel bir kampa başlayacağız. Burada size yeni nesil soru, temel beceri soruları nasıl çözülür, Düşünsel sorular nasıl çözülür? Nasıl hızlı çözülür? Taktikleri nelerdir? Bunlardan bahsedeceğim. Yine çok güzel, çok verimli bir kamp bizi bekliyor ama sırayla. Önce matematiğe ilk adımla temelimizi güzel oturtacağız. Diyeceğiz ki tamam kardeşim, benim artık hiç öyle hiçbir şeyle temelle ilgili bir problemim yok. Ben hazırım diyeceksiniz. Sonra o otuz günün sonun sonrasında ben size duyuracağım ve e, T Y T ilk adım kampımızda başlayacak. Aslında arkadaşlar ilk adım e, sisteminin, ilk adım serisinin, ilk adım kitaplarının mantığı tamamen bu. Mesela hatırlıyorsanız, hatırlayanlar vardır. Probleme ilk adım yapmıştık. Probleme ilk adımın hatta oynatma listesini videonun açıklama kısmına da koyayım. Oradan da bakın, izlemek isteyenler olur belki. Probleme ilk adım da aynı matematiğe ilk adımın problem versiyonuydu. O da bizi problemlere alıştırıyordu. Yani matematik temelim var ama problemlerde zorlanıyorum. O zaman probleme ilk adımdı. Hatta ilk adımın paragrafa ilk adımı da var da ben e, sınava da girdim biliyorsunuz, söylemişimdir. Ya ben paragrafta falan çok zorlanıyorum. E, yine bunu çözerek biraz girdim sınava. Bir şeyler yapmaya çalıştım ama tabii ki benim öyle bir deneme tecrübem falan da yok. Ama paragrafa ilk adımda aynı şekilde arkadaşlar size e, paragrafın temellerini öğretiyor. Temel paragraf çözmeyi. O zaman gençler beş Temmuz Pazartesi günü P D F'ini çıktı alıyorsun. Kalemini, silgini, ucunu koyuyorsun. Çayını, kahveni, kuru yemişini, meyveni neyse masana koyuyorsun. Masanı güzelce şöyle bir siliyorsun. Pencereni açıyorsun. Odanı güzelce havalandırıyorsun. Dış dünyadan kendini soyutluyorsun. Bilgisayarı ya da tableti açıyorsun. Telefonu kapatıyorsun. Telefonla bütün bağını, bütün ilişiğini kesiyorsun. Kitabını önüne koyuyorsun ve beni bekliyorsun. Pazartesinden itibaren olmak üzere her gün saat onda videolarımız gelecek arkadaşlar ve matematiğe ilk adımı atmış olacağız. Temelimizi harika bir noktaya ulaştıracağız. Unutmayın gençler, başarıya giden yol ilk adımla başlar. Görüşmek üzere.